Ülkemizin neresinde bir sıkıntı yaşanıyor ise Erdemli Belediyesi ve Erdemliler bu sıkıntıları gidermek adına yardıma koşuyorlar. Tıpkı Elazığ depreminde olduğu gibi İzmir'de de orada AFAD'la görüşmemiz neticesinde orada yaşayan insanlarımızın en çok ihtiyacı olan battaniyedir, gıda kolileridir, gıdadır. Ne ihtiyaç varsa burada vatandaşlarımızın yardımıyla birlikte toparladık bunu. Şu anda İzmir'e gönderiyoruz. Zaten bizim insanımızın, özellikle Erdemlimizin gerçekten dayanışma ruhu had safhada. Bırakın bizim coğrafi sınırlarımızı, dışarıda bile, yurt dışında bile ne kadar soydaşımız, ne kadar dindaşımız varsa onlar mezalim altında olduğunda, onlar sıkıntılı olduğunda onların canıyla, kanıyla onların yardımına koşan bir kentte yaşıyoruz. Ben yardımını esirgemeyen, dayanışma ruhunun en güzel örneğini gösteren, bu kentte yaşayan tüm insanlarımıza, Kadir Şinas Erdemli halkına huzurlarınıza binlerce kere teşekkür ediyorum. Onların emaneti inşallah en güzel şekilde İzmir'de kardeşlerimize ulaşacak.
Masa seyyar.